Karar almıştık. Boşandıktan sonra hayatımıza devam edecektik, değil mi? Biliyorsun. Manav yeminini yerine getirdi ve bana zaman verdi. Böylece geçmişi geride bırakacaktım. Bak, biliyorum şimdi sen geldin. Ama şimdi onu nasıl yüzüstü bırakacağım söyler misin bana? O, Manav bana çok değer veriyor. Onu üzecek bir şey yapamam.
Sorumluluk, söz, bağlılık. Hepsini söyledin Savi. Ama bunların arasında Manav'ı sevdiğini söylemedin. Peki ya aşk Savi? Gözlerinde Manav'a olan aşkı göremiyorum Savi. Sadece zorunluluklar yüzünden mi onunla evleneceksin? Ve tüm hayatını bu zorunluluklar altında mı geçireceksin? Söyle. Sence bu şekilde yaşamak ne kadar doğru Savi?
Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilmiyorum Bay Dalmia.